Sen burnumun dibinden yavaş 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 ablamı ayart. Nikah günü al, bize en son söyle. Sinsi.
Ya öyle deme Sacit. İzzet mert çocuktur be kardeşim ha.
İstenmeyen damat psikolojisini en iyi sen bilirsin Sacit.
Ne istenmeyeni oğlum? Koç Arslan'ın ailesini karizmamla yola getirmek üzereyim. Osman abimle ilişkimizden kaba kuvveti çıkardım. Hatta bu hafta bir ara babasıyla bize uğrayacakmış.
Buraya mı gelecekler Sacit?
Evet.
O zaman hiç şansın yok kardeşim.
Niye lan?
Ya bu adamlar holding yönetiyor. Ekabir adamlar kardeşim. Yani sen burada böyle ufacık dükkanda, blue jean pantolonlu, kaldırım mühendisi durumları. Yani uymaz be Sacit kardeşim ya.
Ne yapacağız?
Daha bir hava ver kendine Sacit. Böyle bir takım elbise çek, personel çiçek gibi olsun. Etrafa emirler yağdır. Burayı bir pilot proje olarak gördüğünü söyle abi.
Pilot proje.
Evet abi. Kurmayı hayal ettiğin gıda zincirinin ilk halkası.
Hayalimle mi etkileyeceğim lan adamları?
Etkileyecek gerçek bir şeyin olmadığı için kardeşim. Yani o bakımdan.
Şimdi bugün çok profesyonel bir işletmeyiz, anlaşıldı mı? Herkes birbirine beyli hanımla hitap edecek. Burası tıkır tıkır işleyecek. Baktınız işiniz yok, siz yine de meşgul görünün, tamam? Hadi. Sertaç, abi sen genel müdür yardımcısısın.
He. Benim adım ne abi?
He?
Yani role girmek açısından.
Adın tabii ki Sertaç, gerizekalı.
Oo, böyle hemen argoya bağlayacaksan olmaz bu iş yalnız abi.
Ya gerginim Sertaç. Osman'la babası geldiği zaman havam yerinde olsun istiyorum.
Bence takım elbise, laptop, arı gibi çalışan bir ekip ve genel müdür yardımcısı olarak ben tamamdır da... Yalnız Speedy'yi ne yapacağız abi?
Ayarladım kardeşim. Onlar geleceği zaman Speedy çoktan yuvasına dönmüş olacak.
Ha, oldu o zaman.
Gelecek planların ne delikanlı? Öğrenelim bakalım.
Şimdi efendim, burası benim için bir pilot proje. Ben burada işletim sistemimi test ediyorum. Her şeyi mükemmelleştirdikten sonra önce İstanbul'da, sonra da Türkiye çapında şubeler açıp bayilikler vererek dev bir zincir oluşturacağız inşallah.
Vay be Sacit, ben bile etkilendim. Saat kaçta gelecekler abi?
7'de.
Şu an saat kaç?
Vallahi Speedy ortaya çıkmadığına göre 6 olmamıştır. <laughs> Aa, Osman abi daha erken ama.
Bugün de kimse randevuya gittiğim saati beğenmiyor. İşimiz erken bitti Sacit, ne yapalım? Baba, bu Sacit Kral, Şahika'nın arkadaşı.
Yılbaşında tanışmıştık.
Evet, değil mi? Değil mi? Değil mi? Buyurun efendim, buyurun. Sertaç Bey müdür yardımcımız Sertaç.
Buyurun efendim. Sacit Bey, o zaman ben o toplantıda konuştuğumuz şeyi öyle şey yapayım.
Evet Sertaç, sen o zaman onu öyle şey yap. Haydi bakalım.
O zaman.
Çocuklar bir sandalye. Aa, Osman abi gelsene şöyle.
Geç geç.
Ya rica ederim. Allah aşkına ya, Allah aşkına.
Bir saat de erken geldik. Saat daha 6.
He? 6 mı?
Müsait değil misin?
Yok efendim, estağfurullah, aşk olsun. Olur mu öyle şey ya?
Bir şey içer misin Sacit?
Yok sağ ol. Aa, çok affedersiniz Selahattin Bey. Ben nasıl atladım buraya? Oğlum bir bakın bize ya. Bakın bize.
Hoş geldiniz. Menümüze bakmak ister misiniz?
Yok canım sağ ol, ben bir kahve alayım.
Ben de canım.
Tabii.
Ben istemem, koş fırla koş. Hadi.
Aa, evet. Osman ısrar etti. Aile onaylamasa da madem Şahika ile arkadaşlıkları var. Baba gel bir tanış dedi.
Oh be, süper işte. Aslan Osman. Aslanım işte bu, işte bu, işte bu.
Peki delikanlı, gelecekte planların nedir?
Vallahi şimdi bence yeni dönemin fast food'u tavuk pilav olacak.
Enteresan bir fikir.
Eyvallah, eyvallah. Şimdi efendim ben bu dükkan zincirini böyle büyütmek istiyorum. Gerçekten çok büyütmek istiyorum. Yani gerek İstanbul'da gerekse Türkiye'nin birçok yerinde çok büyütmek istiyorum. Yani gerçekten kocaman bir yer olsun. İstiyorum ben bunu yani. Ha, taktım kafaya. Taktım. Kafaya taktım bunu.
Heyecanını takdir ediyorum.
Eyvallah.
Sacit, sen bugün çok mu kahve çay içtin ha?
Yani şubeler çoğalacak, evlere servis olacak. Efendim çok büyüyecek yani bu işler. Belki sonunda borsaya bile gireriz yani. Ne bileyim ben. Çok çok büyüteceğiz bu işleri ya. Çok büyüteceğiz. Bütün dünya efendim tavuk pilav yiyene kadar durmak yok yani. Ben çok önemsiyorum. Çok konsantre oldum bu konuya yani.
Hep böyle mi bu?
Vallahi bilmiyorum, ben de anlamadım.
Aa, peki <laughs> tamam. Madem bu kadar heyecanlısın şu tavuk pilavı bir deneyelim bakalım.
Ha ha! Süper işte, süper, süper. Sertaç koş!
Aa, Şahika yakında döver bunu. Oo, bu ne ya? Avaz avaz başım tuttu be ya.
Geldim Sacit. <laughs>
Çabuk koş içeriden çok güzel iki tane tavuk pilav getir. Çabuk Sertaç.
Tamam, içeriye bir geçsenize, geçsenize içeri.
Gerek yok, gerek yok. Mamulleri deneyelim.
Yemek yemeden bir yürüyüş yapar mıyız?
Yürüyüş mü?
Ha.
Ha, böyle bir boy gidip gelseydik hani. İştah açardı, iyi olurdu.
Gerek yok. Ben bir tavuk pilav yiyip gideceğim zaten.
Sacit burada ne oluyor abi?
Kim?
Delikanlı, heyecanlısın galiba. Elin ayağın durmuyor da.
Hayır benim yapım böyle yani. Ben şeyim, tez canlıyım biraz. Böyle enerji doluyum yani.
Siz tavuklara bir şey katıyorsunuz. Biz de sonunda böyle olmayalım ha.
Sacit kardeşim sen hap falan mı aldın ha?
Ne yap abi ya?
Ya ne bileyim vitamin falan diyorum öyle bir şey. Yani pek saçma bir hareketlilik halindesin de.
Abi rica ederim, ne alakası var? Ben böyleyim biliyorsun yani. Heyecanlıyım biraz ondan.
Teşekkür ederim. Ah delikanlı, madem bu kadar heyecanlısın, sana bu gıda sektörü üzerinde bir tavsiyede bulunayım. Bu işin başı hijyendir delikanlı.
Evet abi.
Ah bak, şimdi mutfağın, işindeki mutfağın evindeki mutfağından daha temiz olmalı. Steril olacak, böceksiz olacak, haşeresiz olacak. Ha, bir de ben her yerde yemek yemem böyle. Bakarım havada bir sivrisinek mi uçuyor? Hemen bırakır giderim orada.
Tabii anlıyorum.
Bir de benim yemek yediğim yerde yaşayan tek şey ben ve çalışanlar olmalı. Eğer bunu başarırsan kazanırsın.
Evet Selahattin Bey.
Lezzetli. <laughs>
Oh, afiyet olsun.
Tamam. Bu ne? Fare! Allah kahretsin bu ne?
Merak etmeyin, dükkanın faresi, yabancı değil.
Ne?
Ulan haftalardır gelip burada yiyip içiyoruz pis herif. Ne demek dükkanın faresi?
Öyle değil yani, temiz hayvan.
Osman! Osman! Midem bulanıyor benim.
Benim de baba.
Soda?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı, Altunizade'den.